Pandeminin gölgesinde gerilen iki Ramazan'dan sonra ilk kez bu sene iftar çadırları kuruldu. Oruç Baba kalabalıkları ağırladı. İftar sofraları şenlendi. İşte ilk iftardan kameralara yansıyanlar.
Dakikalar öncesinden sofralar hazırlandı, masalara geçildi, eller açıldı. Tek duygu, tek yürek, aileler iftar sofralarında birleşti.
Allah'ım senin rızan için oruç tuttum. Senin
Ya Rabbim. Amin. Bismillah.
İstanbul'da Oruç Baba pandemi başladığından beri ilk kez bu kadar kalabalıktı. Önce dualar edildi, sonra sirke ve ekmekle oruçlar açıldı.
Ezan şu anda okunuyor. Allah kabul etsin.
Tabii ki benim de isteklerim var, dualarım var.
Bu yılki Ramazan ayının ilk iftarı şu anda yapılıyor. Ezan okundu. Buradaki Oruç Baba türbesine gelen vatandaşlar bakın ekmeklerine sirke dökerek oruçlarını açıyorlar. Bize de ikramlar var efendim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Siz yediniz mi?
Şimdi bozacağız.
Peki, Allah kabul etsin efendim.
Ve iftar çadırları, 2 senedir kurulamayan iftar çadırları bu sene yeniden başladı. Ankara Çankaya'da eve yetişemeyen ve orucunu açmak isteyen yüzlerce kişi birlikte iftar yaptı. Ve yurdun doğu ucunda Hakkari'de de karlar altında nöbet tutan özel harekat polisleri iftarlarını hep birlikte açtı.
Senin vermiş olduğun nimetlerle orucumuzu açıyoruz. Orucumuzu kabul eyle ya Rabbim.
Samsun ve Ordu'da birbirine 7 metre mesafede iki ilçede ise iftar birer dakika arayla açıldı.
Yaklaşık bir dakika bu tarafı yaklaşıyor, bir dakika o tarafı. Yani fazla bir sıkıntı olmuyor.
Samsun'un Terme ilçesine bağlı Ambartepe mahallesi ile Ordu'nun İkizce ilçesine bağlı Şenbolluk mahallesi sakinleri aynı cadde üzerinde karşılıklı oturdukları evlerde iftarlarını bir dakika arayla yaptı.
Bu taraf Samsun tarafı, bu tarafta dükkanımız var. Bu taraf Ordu tarafı, annem bu tarafta. Hem buralı oluyorum hem buralı oluyorum.
Zonguldak'ın Alaplı ilçesinde ise 1750 yılından bu yana kullanılan iftar topunun yerini ses bombası aldı. Amasya'da Ramazan ayı boyunca iftar ve sahur saatlerinde tarihi Harşena Kalesi'ne çıkarak konser veren belediye bandosu 158 yıllık geleneği bu Ramazan'da da devam ettirdi.